Yes Albert Germandi Mikaylen Temmuz Azerbaycan Ermenistan işgali altında bulunan topraklarını geri almak için başlattığı operasyonlarını kararlılıkla sürdürüyor. Ermenistan cephe hattındaki çalışmalarda ağır kayıplar vermeye devam ederken birçok Ermeni askeri askeri teçhizatları bırakarak kaçıyor. Bazıları da esir düşüyor. Esir düşen Ermeni asker Albert Mikhail'ın sorgu sırasında Ermenistan'ın terör örgütü PKK ile yaptığı kirli işbirliğini itiraf etti. Ermenistan'ın Şirak eyaletinde doğduğunu söyleyen Mikhail'ın şunları söyledi. Yes, Albert Yermandi Mikhail'ın sırtında ne mektubakanı septemberi yıldın Şirak'ın artık kavakın. 2019 թվականի դեկտեմբերի 19-ին հիզ զորակոչվեցի բանակ հայտարարել են Ջումրիում PV այդ սովորել են ֆակուլտը 6-ամիս լրալու պս է ես ստացել եմ, եմ գրծեր սերժանտ եւ 6-ամիս հերացել է իցեղստիպված թերապոխին մարտունի քաղաքում գտնվող զորամասում Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Haciyev de daha önce yaptığı açıklamalarda Ermenistan saflarında PKK'lı teröristlerin savaştığını duyurmuştu.